Merhabalar, iki bin yirmi bir yılı için K Y K yurt ücretlerine zam yapıldı arkadaşlar. Hangi yurt kaç T L oldu? Yeni dönemdeki K Y K yurt ücretlerinin güncel fiyatı nedir? Sizlere bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Sizler de biliyorsunuz K Y K yurt başvurularımız alındı. Yakın bir süreçten sonra sonuçlarımız açıklanacak. Sonuçlar açıklandığı anda gerekli duyurumu paylaşacağım. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımıza çıkmıştır ve sonraki süreçte neler yapacağız adım adım her zaman olduğu gibi sizlere anlatacağım. K Y K yurtları altı tipten oluşuyor arkadaşlar. Sizin tercih hakkınız bulunmamaktadır. Sistem size hangi tip yurda atarsa o yurda kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Birinci alanda yazan ücretler iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılına aittir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılına ait olan güncel fiyatlarımız ise bu alanda yer alacaktır. Birinci tip K Y K yurtlarına baktığımız zaman iki yüz otuz T L iken iki yüz yetmiş beş T L oldu arkadaşlar. Depozito ücretimiz ise üç yüz on dört T L'den üç yüz yetmiş altı T L'ye çıkmış durumdadır. İkinci tip K Y K yurt ücreti iki yüz elli T L'den üç yüz T L'ye çıktı. Depozito ücretimiz üç yüz kırk iki T L iken dört yüz on T L olarak belirlenmiştir. Üçüncü tip K Y K yurtlarına baktığımız zaman iki yüz doksan T L idi, üç yüz yirmi beş T L oldu. Depozito ücretimiz ise üç yüz kırk iki T L'den dört yüz kırk dört T L'ye yükselmiştir. Dördüncü tip K Y K yurt ücreti üç yüz yirmi beş T L'den üç yüz yetmiş beş T L, depozito ücreti dört yüz kırk dört T L'den beş yüz on üç T L'ye yükseltilmiştir. Beşinci tip K Y K yurdumuz üç yüz altmış T L'den dört yüz T L, depozito ücreti ise dört yüz doksan iki T L'den beş yüz kırk yedi T L'ye yükselmektedir. Ve son olarak altıncı tip K Y K yurdumuzun ücreti üç yüz doksan T L iken dört yüz elli T L oluyor ve depozito ücretimiz beş yüz otuz üç T L iken altı yüz on dört T L olarak belirtilmektedir. Sizler depozito ücretini üniversiteden mezun olduktan sonra depozito ücreti kuruma kalmıyor. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. İlerleyen süreçlerde de tek tek videolarımı yükleyip K Y K yurt süreci dahil olmak üzere burslar ve krediler hakkında da bilgilendirmeler yapacağım. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Süreç içerisinde güncel duyurular gelmeye devam edecek. Bizler de bu süreçte sizlerin yanında olarak sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam edeceğiz. Önerilerinizi, isteklerinizi ve taleplerinizi yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.